İtalya, Cumhuriyetin kuruluşunun ve kadınlara oy kullanma hakkı verilmesinin yetmişinci yıl dönümünü kutluyor. Kutlamalar için Roma'da büyük askeri ve sivil törenler düzenlendi. Roma'daki törenlere Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella ile Başbakan Matteo Renzi de katıldı. Cumhurbaşkanı Mattarella kutlamaları daha iyi bir İtalya'nın bayramı diye tanımladı. Cumhuriyet kutlamalarında yapılan geçit törenine kadınlara oy hakkı verilmesinin de yıl dönümü olduğu için kadın belediye başkanları ile kadın askerler de katıldı. İzleyenlerin ayakta alkışladığı gösterilerde dans ve müzikle geçen askerler renkli görüntülere sahne oldu. Uçaklarsa gökyüzüne İtalyan bayrağının renklerini çizdi. Nazi Almanyası'ndan kurtulan İtalya'da iki Haziran bin dokuz yüz kırk altıda ilk kez yeni meclisi kuracak seçimler yapılmıştı.